Fenerbahçe teknik direktörüyle ilgili bir takım gelişmeler oldu dedik.
Şimdi isim verecek size. Biraz önce dediğim yani herhalde bir 15-20 dakika geçti üzerinden.
Evet. Şimdi Adana Demirsporlu yöneticilerle görüşmüştüm ben.
Evet, buyurun.
Adana Demirspor anlaşamamıştı ve Ali Koç'un da görüşme talebi olmuştu. Gayet centilmence olan bir şey bu.
Aynen, evet.
Çünkü önce takımıyla görüşür bir teknik direktör. Anlaşamazsa diğer takımın ismi geçer. Öyle söyleyelim. Ve Montella'yla ki çok Vincenzo Montella ki çok iyi bir teknik direktör.
Vincenzo Montella. Evet.
Ama çok iyi teknik direktörlüğünün dışında çok karakterli bir adam. Ben Adana Demirspor'da tanıma fırsatım oldu, konuşma fırsatım oldu.
Kesinlikle katılıyorum.
Çok sevdiğim, çok değer verdiğim, çok da düzgün bir insan. Buradan hem Murat Sancak Başkanıma hem Savaş Çok Duygulu'ya da selamlarımı iletiyorum Adana Demirspor ekibine. Anlaşamadıkları için de Ali Koç bir görüşme gerçekleştirdi ve %99.9
Bu iş tamam.
Montella Fenerbahçe'de. Altyazı olarak girebilirsin bunu sevgili Orkun.
çok karakterli bir teknik direktör.
Evet.
Montella
Yine bir yabancı teknik direktör seçtiler. Tabii onların kendi tercihi.
bize yakın. Barış Hocam bize yakın. Akdeniz iklimi.
Evet, yani
Akdeniz.
Bir de beyefendi.
Türkiye'de hem ligi biliyor.
Çok
Evet, kesinlikle
Evet,
düzgün bir insan yani.
katılıyorum.
bence iyi bir seçim.